Evet.
Bak dünyanın en rahat insanıyımdır. Burada yay gibi gerildim ha.
Vallahi.
<laughs> Böyle diye atar, <laughs> diye böyle atar.
Niye, niye geriliyorsun ya?
İlk olarak kanalımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yarışma programı gibi. <laughs> Nasılsınız? Keyifler nasıl? Aret abi nasılsınız?
Bomba gibiyim, bomba.
İyiyim.
Çok iyisin. Bir sıkıntı, dert yok.
Çok. Yok. Allah'a çok şükür.
Yok.
Dalia burada var, sıkıntı kalmadı.
Vallahi.
Evet.
Ya.
E, Atılay abi, seni tanımayanlar için kameraya bakarak çok kısa bir kendini tanıtır mısın? Burak'ın babası olman bilgisi dışında ne söylemek istersin?
Peki ben Burak'ın babasıyım.
Yaklaşık otuz beş kırk yıldır deri giyim, imalat ve ihracatıyla uğraşıyorum. Tiyatro, halk oyunları eğitmenliği ve son on beş senede profesyonel sahne hayatım var.
yetmiş yaşındayım. İki çocuğum var. Dalia ve Lizan. Çok memnunum hayatımdan. <laughs> Ben Iraklıyım.
Erat. Erat.
Irak demeye çalışıyorum.
Ha, Irak. Ha.
Ya ne demek Irak'sın?
Tamam.
Sanki sen Honolulu'dan geldin, Irak'ı bilmiyorsun ya.
Yok, anlamadım, anlamadım o yüzden.
İş yerim vardı. Orayı kapatıp Göktürk'te emlak ofisi açtım. Eşimle beraber hemen hemen on altı on yedi yıldır bunu sürdürüyorum.
Aret abi sıkıştırmıyorlar değil mi?
Ay yok.
Ben merak.
Yok, ben onları sıkıştıracağım şimdi.
Ben sığıyor muyum?
Baban nasıl fit görüyorsun değil mi? Sen bir de sana bak.
İyi. Ben...
Kaç kilosun abi?
Sence? doksan dört falan. Ama boy var oğlum. bir seksen beş boyum var.
Bu da bir de pandemiden kilo almış halimiz ya. Ah.
Kanalımızı izliyor musunuz peki?
Efendim?
Kanalımızı Tepkikolik'i izliyor musunuz? Kanalın adını biliyor musun?
Ne diyorum? Kanalı ne kanalı?
YouTube bizim kanalı izliyor musun?
Yok.
E çocukların sayesinde izliyorum, çok başarılı buluyorum.
Hastasıyım.
<laughs>
<laughs> Gerçekten, gerçekten.
Yalan.
Peki sadece Burak'ın olduğu bölümler mi, genel mi?
Hayır, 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 hayır. üç beş tane sevdiğim kişiler var.
Ben bilmiyordum vallahi. <laughs>
Kim mesela? Kim mesela?
Mesela bunların başında Yaren geliyor.
Yaren çok seviyorum.
Çok doğal geliyor bana.
Şimdi bugün birbirinizi ne kadar tanıdığınızı test edeceğimiz bir bölümümüz olacak. Aret abi, sence sen çocuklarını ne kadar iyi tanıyorsun?
Vallahi imalatı bana ait. Herhalde ki benim yetiştirim tarzda yetiştikleri için çok çok iyi tanıdığımı söyleyebilirim yani.
Abi ben babamı iyi tanıdığımı düşünüyorum ama babam beni bence o kadar iyi <laughs> tanımıyor.
E çünkü biz teknede yaşıyoruz, o evde yaşıyor.
Bakalım.
Artık bütün her şey değişti onun.
Bakalım göreceğiz.
Nasıl acayip bir sual. Bir insan kızı tanımıyor mu ama? <laughs>
Göreceğiz. Mesela hiç Atılay abi sana gelip şey der mi? Baba bugün başıma şöyle şöyle geldi. İçini döker mi? Anlatır mı başına gelenleri?
Kızacağımı bilir, onun için pek anlatmaz. <laughs>
Şimdi e, iki tarafın da aynı anda cevaplayacağı sorularımız olacak. Ama her iki sorudan önce Bean Boozled isimli şekerlemelerimizden bir tane yiyeceğiz.
Ha? Ha, baba,
Heh.
Şöyle.
babacığım.
Şimdi baba bu şekerlemeler her türlü pisliğin aynı zamanda güzel tatların da olduğu bir şeker.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama şu renk hem bir şey hem bir şey.
We will eat sweets.
Tamam, e, Türkçe söyle.
Ama ne özelliği olduğunu söyle şekerin.
Neden Türkçe söylemiyorsun?
Aa, pardon.
<laughs>
Ee, ya çok güzel ya çok çirkin.
Ne çok kötü.
Şansımıza bakacağız.
Sonra Sonra cevap vereceğim.
Sonra so- Sonra cevap vereceğiz.
Evet.
Peki o zaman sor.
Koku biraz ağır geldi ama.
As bu ne be?
Tabii.
Ulan bu ne kötü kokuyor lan daha yemeden.
Abi evet, ilginç, onda bir...
Atıyorsun.
Atlar sakın koklama.
Abo!
İğrenç kokuyor.
üç saat halı saha yapmışsın.
Ay.
Çıkarırsın.
Abi dur dur.
O çorap kokar ya.
Bunda güzel bir şey olduğundan eminsiniz değil mi?
Soruları buraya yazarak yanıtlayacağız. Aynı anda kaldıracaksınız havaya.
Bakar mı babam benden?
He? İşte saklayacağım. Öncelikle bir şekerlemeyle başlayacağız. Bir tadımız ya ağzımızın tadı bir yerine gelsin şöyle bir.
Çark mı çevireceğiz?
Evet. Çarkı çevireceksin, hayır.
Baba bir tane al. Ha bir dakika bir dakika. Ha you çarkı çevir öyle.
Şarkı felek.
Bu ne? Yok bir şey.
Ee,
Hiç yemeyin diyor.
Hayır hayır.
Çikolatalı puding ya da köpek maması.
Köpek maması.
Tamam, kötü değil bence.
Ya mı?
Siyah evet.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum, skunk ne demek? Yedi.
Kokarca.
Ya kokarca, ya da böğürtlen.
Kokarca
Juicy Pear Booger. Bu ne abi?
Tamam, pear armut.
Bir de booger ne ya?
Abi e, sümük.
Of.
Of mu?
Sümük tadında.
Yolla.
Abi sabahtan akşama sümük mü yiyorsun sen evde, hala alışkın mısın?
Yolla.
Bir dakika ya, hakiki sümük değil.
Hayır hayır.
Hakiki.
Tadında.
Hakiki sümük.
Yeşil yeşil, Yeşil yeşil böyle pislik.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Sen yeme ya.
Sanayi, mas, Maslakota sanayi sümüğü.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Ne baba, güzel mi tadı? Kötüyse çoktan tepki verirdi herhalde.
Yok, bazı sonradan geliyor.
Fena değil.
Güzel.
He.
Güzel. Şimdi Dali sen diyeceksin.
Tamam, oh. Vallahi çok şey şey oldu.
Ben de çok
<laughs> Rahatladım. Ben şimdi ya armut yiyeceğim ya kusmuk.
Hı. Kusmuk ne demek?
Vomit.
Vomit.
Bana armut gelir. Çünkü armutun iyisini ayılar ya.
O zaman Aren ne alıyorsa ben de onu alıyorum, tamam mı?
Benim puding.
Puding mi geldi?
Vallahi benim puding değil bu.
<laughs>
Puding değil bu.
Kötü değil tadı. Sümük tadı değil yani.
Benimki de armut ya.
Armut mu?
Bunda hiç kötü tat yok ya.
Aynı aldık Aren'le.
Ye ye.
Kötü mü?
<laughs> Kötü mü?
Iıı, çok kötü.
Öyle mi?
<laughs> Çok kötü baba.
Allah'tan.
Benimki de çok kötü diyor aslında.
Köpek maması zaten ne olacak?
Tamam işte. Bu yutuluyor mu ya? Çıkarılıyor mu?
Ha?
Ha?
Yutuluyor mu çıkarılıyor mu?
Yutar yut baba. Şeker bu.
Hı. Bak.
Çiğneyip özünü alıp çöpe atmıyorsun yani.
Oyun oynamıyorsun değil mi benimle?
Hayır hayır.
Hayır ya.
Evet abi anlamadım hala.
Ben de çok anlamadım ya.
Yok. Kötü değil.
Evet bu da değil.
Benimki de.
Allah Allah.
Kötü değil. Bizim aileye iyi geliyor hepsi de.
Ya da belki kötü geliyor, sizin damak tadınız mı biraz şey yani. Hani böyle kötüyü de güzel algılıyorsunuz
<laughs> Yani.
Evde sümük yediğimiz ortaya çıktı lan.
yani.
Yakalandık anne!
Şimdi ilk sorumuz. Reşit abi, Dalia ev işlerine ne kadar yardım ediyor? Silme, süpürme. Her zaman, arada sırada, hiçbir zaman olarak cevap verirsin.
Peki ben ne yapacağım?
Kendi için cevap vereceksin. Sence ne kadar yardımcı oluyorsun? üç, iki, bir.
Melina zaman zaman Aren <laughs> ben benim çırağımdır yazmış oğlum.
Getir götürümü yaparım.
Bir, iki, üç.
Hiç mi yardım etmiyor?
Sıfır.
Çamaşır, süpürme hiçbir şey yapmıyor mu?
Sorma.
Sıfır kadar.
Ya, <laughs> ya az,
Burak az demiş.
Az mı?
Az da olsa.
Peki bir şey söyle.
Tamam mesela yemek yedikten sonra tabaklarımı en azından şeye götürüyorum.
Ben şuna yardım ediyorum de. Ev işi tabağını şeye götürmek mi?
E tamam, onlardan bir tanesi. Kendi odamı toplarım eve.
Burak'ın oda... <laughs> Tam o konuya giriyordum. Burak'ın odasını bir gün gelin çekim yapın.
E, yaptılar.
Gelin bir görün.
Yaptılar.
Tam gelmeden önce temizlik oldu evde.
Ama to- Ha, evet o gün temizlik vardı.
yani.
Bu bölüm beni yerme bölümü mü acaba?
şansınıza. Ya, hadi ver.
Aren demiş ki Melina boş beleş demiş. Kendisi yıldızlı.
Her gün ben yapıyorum be ev işlerinde yardım.
Neyi yapıyorsun ya?
Bak mesela Aret abi demiş ki zaman zaman demiş ama.
Ayıp be.
Bana ne demiş?
Zaman tamam, O da iyi.
Ya çırağım demiştir de hani.
Benim çırağım ya.
Melina'nın uykudan arta kalan zamanlarında zaman zaman oluyor.
Aynen.
E, ikinci sorumuz. Aranızdaki tartışmaları çıkaran genelde kim olur?
Ben değilim. Ser, Se- Serpil veya Loka.
Hayır.
İkiniz ikiniz.
Between us.
Ben.
<laughs> Melina'nın cevabının Aren olduğunu, Aren'in cevabının Melina olduğunu hepimiz biliyoruz ama Aret abi kim söyleyecek?
Doğru yaz ya.
Burak'taki sırıtış.
Yüzde yüz yani.
Babam diyor, Atılay abi de ben demiş.
Bakmıyorum bile. Yüzde yüz bakmıyorum bile.
Ben çıkarırım.
<laughs> Ben yazmışım.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Gel bakayım ne yaptın?
<laughs> Gel bir anlat bakalım diye.
Ben çok tatlıyım zaten.
Hem de evet çok acayip oldu.
Aha. Aren, Aren çarpı bir milyon. Aren de kendini yazmış. Sen mi çıkarıyorsun abi?
Biliyor çünkü.
Ailedeki kavgacı sen misin?
Evet.
İlle gördüğümü annesi gibi, annesi gibi örtbas edemiyorum.
İlk negatifini görecek yani.
Hemen tak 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 görüyorum Ve de söylüyorum.
Ama tam tersi bir de şey diyorsun. Bir de şey dersin. Daha görmeden kesin yapamamıştır. Hani ö- ön yargı da var yani.
Ha, ön yargı.
Evet, ön yargı.
Ön yargı da var. Doğru söylüyor. Ben kötü babayım.
Vay be. <laughs> Hayır hayır canım, estağfurullah.
Yok yok kötü babayız.
Estağfurullah. Şeker olayına geldik yine.
He şeker. Şeker zamanı.
Ya ne olay senin şekerin ya?
<laughs> Çok kızıyor.
Cidden bana kızma. Ben vallahi- Ben
Ne, nereden çıkardın bu şekeri?
Döndür.
korkuyorum, bana kızma.
Al sana.
Çevirelim çarkımızı.
Aren çevir hadi sen çevir.
Çeviriyorum çarkımızı.
Buyurun efendim.
Barf ne onu bilmiyorum ha.
Ya çok kötü kokuyor.
Ha, köpek maması.
Eyvahlar olsun.
Ya şeftali ya köpek maması geliyor hocam.
Aref
Yok şeftali yoktur. Hepsi köpek mamasıdır.
Hadi.
Bu ne?
Kavun içi gibi bir şey veren geldi.
Ay.
Burak nedir söylesene.
Ee, pişmiş marshmallow ya da kokuşmuş böcek.
Kokonat ya da e, bozulmuş süt.
Bozulmuş süt.
Üç, iki, bir.
Tamam mıyız?
Bak görüyorsun ha.
Nasıl?
Peçete ver, peçete ver. Su vereyim. Ve kokuşmuş böcek.
Gerçekten bunlar çok güzel şekerler. Biz devamlı yiyelim bunları.
Niye sürekli güzel çıkıyor ya? Allah Allah.
Kötü değil.
Belki kokonat gelir. Süt mü geldi? <laughs> Dalia ikide sıfırla gidiyorsun.
Ee, bu çok kötüydü.
Benimki şeftali.
Valla.
Valla.
O tat geldi mi şeftali tadı?
Evet.
Bu ben.
Ne kadar şanslıyım ya.
Benimki de güzel ya.
Ne kadar şanslıyım.
Şeftali.
Çocuklarımdan belli baksana.
Şeftaliyim ben.
Oh, çok kötü.
Ve ama ye onu ye.
Çıkarmak yok.
Göreceğim ben.
Baban ne derse olur şu an.
Hayır.
Baban ne derse olur.
Melina yiyeceksin.
Çıkarmak yok.
Çıkar.
Ama ne seçmişim bak.
Vallahi eline sağlık.
Nasıl seçmişim?
Eline sağlık babacığım, çok güzel.
Evet. Diyelim ki Dalia'nın bir ilişkisi başladı.
Evet.
Size tanıştırmaya getirdi. Sizle tanıştı çocuk. Sizin hiç kanınız ısınmadı çocuğa ya da kıza. Ayrılmaları için çocuklarınızla konuşur muydunuz? Sevmediğinizi söyler misiniz?
Kime?
Dalia.
Bana. Ha, bir dakika.
Bu dakika nasıl diyeceğim?
Ay baba. Biz bu işi yapamıyoruz baba, yazacaksın.
Evet, yazdım mı Aret abi?
Evet.
Bakalım hemen.
Çok merak ediyorum.
Ne yazmış ben de merak ediyorum.
Tanışma.
Ee, tanışma aşamasından önce işi bozuyor. Oha. Çok merak ettim. Kesinlikle yol yakınken bunu da derim demiş.
Ben de açardı yazdım yani. Hani konusunu açardı yani.
Tabii. Evet.
Bir daha gelmesin.
Yani çok isabetli bir konu oldu. En hassas olduğum nokta.
Evet bu arada.
Nedir? Dök içini Aret abi, nedir?
Bir iki arende oldu öyle bir şey ve bu bahsettiğimi gerçekleştirdim. Belki haberi yoktur.
Burak'ı en çok ne mutlu eder? Para mı, aşk mı? Abi ne düşünüyorsun?
Babam bence beni <laughs> yeterince tanımıyor.
Kızım niye aynısını yazıyor? <laughs> Bakıp okuldaki sınav gibi bakıp aynısını yazıyor ya.
Bir, iki, üç.
Evet. Ne para ne aşk. Kesinlikle money demiş.
E tamam. Money öyle yazılmıyor.
Tamam.
<laughs> Many.
Many tamam.
Many money. Sen de aşk mı dedin?
Ben aşk dedim ama.
Ya, bırak.
Ya abi babam bana hayatı boyunca işte harçlık vermiş, onu vermiş, bunu vermiş.
Nükhet, parasız aşk şey. Burak. Burak, Burak, Parasız aşk olmaz, boş ver.
Aşk mı diyecek? Para diyecek tabii ki. Allah Allah.
Aren için para, Melina için benim benzerim.
Benim
Tabii tip olarak zor ihtimal de. <laughs> Karakter olarak benim özelliklerimi taşıyan biri.
Peki Melina buna katılıyor mu?
Yani.
Kendisi için
Doğru.
Dolar, T L ve Euro işareti koydum.
Para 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 diyorsun yani.
Aynen yani her türlü döviz kabul edilir.
Sevgi, sevgi sevmiyor Aren.
Evde har <laughs> Evde harmoni. Huzur ya, gerçekten beni en çok huzur mutlu eder.
Evet. Evet, huzurlu olmak.
Huzursuzluğa hiç gelemem.
O zaman Atılay abi, madem ki şekerlerimizi çok beğendin.
Bir tane daha mı yiyoruz?
Bir tane daha.
Hayda. Ya tutti frutti ya da kokuşmuş çorak.
Ha, güzel.
Haydi bismillah.
Yine mi tutti frutti geldi? Ciddi misin?
Aa.
Abi bir dakika.
Oo, benimki çok güzel.
<laughs> Ya.
Hı hı. Benimki tuttu, benimki tutti frutti değil.
Yeter abi. Dur çıkarma çıkarma bir saniye.
Aa.
Çok mu kötü?
Bayağı kötü hem de.
Var ya benimki nasıl biliyor musun?
Ayak parmak arası falan böyle her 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 şeyi alıyorsun yani.
Hadi canım. İçinde böcelekler de var mı? Aralarında. Benimki enfes.
Geldik itiraf bölümümüze.
Allah Burak <laughs> ne yapıyorsun?
Bu zor soru. Cevap vermek zorunda değilsiniz ama cevap vermezseniz bir tane yemek zorundasınız.
Tamam.
Ama cevap verirseniz de seviniriz yani.
Ben cevap vermek istemiyorum. Şeker yemek istiyorum. <laughs>
Reşit abi, Dalya'nın en sevmediğiniz arkadaşı kim?
Söyler ki.
Ve neden?
Hadi söylesen dert, söylemesen dert.
Evet. En sevmediğiniz çok ağır oldu.
Ya.
Valla Mert diye bir arkadaşı var çocuk yani liseden beri. İyi bir çocuk olabilir de çok böyle itici geliyor. Tembel galiba.
Bir kere bizim evde kaldı. Abi gece üçte sifonu çekti böyle.
Ha.
Bir de bizim küçük tuvalet çok ses çıkarıyor. Bütün herkesi uyandırdı.
Olacak iş değil ya yani.
O günden beridir babam Mert'i sevmiyor.
Doğru mu Areta? Areta hiç...
Ya da daha neler var ya.
Daha neler yani.
Daha
<laughs>
Ne çekti bizim aile
neler var.
Evet.
Mert'ten?
İnşaatçı kimdi? Bodrum'a geldi.
Cüneyt.
Evet.
Cüneyt.
Cüneyt diye bir arkadaşı var.
Hmm.
Ben çok haz etmedim.
<laughs> Nasıl giriyor?
Ben her şeyi doğru söylüyorum. Bir şey yok. Yani nerede?
Düğünde gideceğiz bir de.
<laughs>
<laughs> İzliyor mudur, izlemiyordur Cüneyt.
Ne bilmiyorum.
Melisa.
Baba Melisa'yı çok seviyoruz. Sen sevmiyor musun Melisa'yı?
Özel. Çok seviyorum Melisa. Benim melikem zaten.
Şaka yapıyor.
Bir isim istiyor.
Baba şeker ye söylemeyeceksen.
Hayatta yemez. Aa yedi.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Bir dakika çevir. <laughs> Ya çilek ya da bozuk balık. Ne hangisi? Güzel mi? Of.
Güzel mi geldi? Burak, babana söylediğin ve babanın hala gerçeğini bilmediği büyük bir yalanı burada açıklamanı istiyorum. Veya böyle ondan sakladığın, gizli tuttuğun bir şey de olabilir ama mümkünse büyük bir şey olsun yani.
Büyük bir yalan.
Bilmemesini istediğiniz ne varsa burada şu anda her şey ortalığa dökülsün.
Abi nasıl bir şey?
Yok, hiçbir şey yok ki aslında.
Ya yalan söylemeyin
Vallahi la.
Hakikaten yok.
şimdi.
Ben biliyorum iki tane, üç tane yalan söyledin.
Aa gerçekten mi?
Nasıl arabaya vurdun?
<laughs> Evet.
Bir, bir, bir senaryo çıkardı. Böyle bir senaryo asla. <laughs>
Tamam doğru. Araba kazalarımı biraz beyaz yalanlıyor olabilirim.
Ekran aldım diyelim mesela. Bilgisayar ekranı aldım. Babam hemen şey yapar. Bu ne? Bu yeni mi? Falan yapar böyle. Ne kadar aldın ya bunu der.
Ben yok.
Böyle. Ben de orada hep böyle bir beş yüz lira, bin lira altını söylerim mesela kızmasın diye. Yani yalanlar böyle yani genelde.
Mesela bunu nelerde yaptın abi?
Babama söyledim. Bilgisayarım benim ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum, nereden bileyim? E, bir, bir iki bin lira bir şey diyorsun.
on beş bin lira falan.
on beş bin lira.
Evet.
bir iki bin lira oğlum.
Sonra, sonra konuşuruz konuyu. <laughs>
Ben Aren'i biliyorsam yüzde yüz vardır bak.
Vallahi lan harbiden yok ha.
Vallahi bizim öyle bir özelliğimiz var ailece ama yani. Veya burada yemiyor söylemiyorlar şimdi.
Ha, o. Ben sana söyleyeyim yani.
Yok vallahi.
Aynı soruyu bana sormayacaksın değil mi?
Ha, yok, yok.
Benim onlardan gizledi aman.
Yok, yok, Yok aman. O çok riskli yani. Burak'ın en beğenmediğiniz yönü veya yönleri nedir? Neyini sevmiyorsunuz Burak'ta?
Gerçekten benim istediğim gibi yetişti. Ama şöyle isterdim, çok çalışkan olmasını isterdim. Çünkü ben on altı yaşından beri çok çalıştım.
Yaşı itibariyle yaş çevresine çevresiyle ilgili konularla bayağı bir bağlantılı. Ama daha güncel dünyada neler oluyor, memlekette neler oluyor, biraz daha böyle güncel kültür seviyesini biraz arttırması lazım.
İlgilenmeli. Kültürsüz dedi yani babanız. Ben özetini çıkarayım yani.
Onun kompüteri hariç ve şeyleri her şey dağınık.
Aha.
Baba rezil ettin beni ya.
Daha ne?
Ne, ne konuştum yani?
Hayır ya, ben topluyumdur.
Tamam yüzde elli dağınık.
geldin.
Tamam yüzde elli dağınık tamam.
Yüzde elli.
Biz konto yapıyoruz.
İndirim yaptım ama senin için yani.
Söyleyeceğim pek bir şey yok ya. Yani herkese aynı şeyi söylüyorum. Hiç kimseden esirgemem. Dünyaya bir daha gelsem gene karımla evlenirim. İkincisi iyi ki Burak benim oğlum derim.
Evet.
Bu kadar ya. Bu cevap bu.
İster misin? Çok güzel konuştun.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel konuştun.
Eee Atılay abi.
Şimdi Aren aşırı başarılı bir öğrenciydi. Yalnız iş hayatında biraz böyle tabiri caizse fırlamalık ve kendini satma özelliğini yükseltmesi lazım.
Bizde o yok.
O zaman bir şeker daha yiyelim, bir modumuz Ama hiçbir şey gelmedi ki babana Burak.
Abi ne yeter artık ya.
<laughs> Ne getireceksiniz bana?
Bu nedir ya?
Getirin şuradan kedi pisliği falan yiyeyim.
<laughs> Kedi boku.
Bakayım hemen.
Pasta kek.
Morun üstündeki beyaz.
Evet, pasta keki ya da dirty dishwater, bulaşık suyu.
Bula...
İğrenç.
Hem de kirli, kirli, bulaşık suyu.
Kirli bulaşık Evet.
Tam benim.
Ya da pasta.
Şu noktalardan alacaksın.
İnşallah kirli bulaşık suyu gelir.
Ölü balık, çilekli muzlu smoothie nasıl olabilir ya o ya o ya?
Lütfen bulaşık gelsin artık ya.
Sıkıntı var bunda ama.
Sıkıntı mı var?
O zaman teker teker alalım da herkesin bakalım tepkisi ne olacak.
Ne lan sen de?
Çok güzel be.
Hadi kim bak? Sen yedin mi?
Hmm.
Bırak. Çiğne çiğne bırak.
Vallahi çilek geldi.
Ya Atılay abi ya.
Vallahi çilek geldi.
Ya çıkartma oğlum, dur dur. Çok mu kötü?
İğrenç.
Güzel çilek tadı geliyor. Çilek gibi bir şey geliyor.
Hadi
Ay bu da kötü.
At oğlum, versene çöp kovasını.
Bu da kötü.
Ah hele şükür ya. Kötüsü geldi.
Evet, yavaş yavaş bölümümüzün sonuna gelirken, evet.
Bitti mi?
Ee, öncelikle böyle güzel bir çocuk yetiştirdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir insan Dalia.
Ben de kendime teşekkür ederim.
<laughs> Çok başarılı.
<laughs>
Bu gün özelinde babanız hakkında neler söylemek istersiniz?
Babacığım babalar günü kutlu olsun, seni çok seviyoruz.
Babacın orada mı? Babam burada.
Kameraya söyledim hani şey olsun diye.
Ya hep kamera oynuyorsun ya.
Söyle canım.
Babacığım babalar günü kutlu olsun hayatım.
Babama bakarak söyle.
Seni çok seviyorum.
Oy oy yesinler seni.
Baba bak artist ama.
Sen de söyle bakayım.
Babacım babalar gününü çok seviyorum. İyi ki iyi ki iyi ki babalar günün kutlu olsun.
Uy yesinler seni yavrum.
Ya aynı duyguları ben de paylaşıyorum. Yani bir daha dünyaya gelsem Atılay ve Nüket yani.
En iyi arkadaşım ben.
Ee, çok <laughs> en iyi arkadaşım olarak. Ya babamı seviyorum.
Evet. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Çok duygusuz. Babanın o güzel konuşmasından
<laughs> Nasıl ya?
Duygusuz, evet.
sonra.
Hayır ya.
Duygusuz dam diye.
Aynen aynen.
Çok şanslı hissediyorum kendimi onun çocuğu olduğum için.
Oh! Bir şey söyleyeceğim. Mesela sen olmasan bu şekerle babanı hiç kimse yediremez.
Mümkün değil, değil mi baba?
Onu söyleyeyim evet. Sırf senin için yedi.
Mümkün değil gerçekten.
Evet. Bütün babaların buradan babalar gününü kutlayalım.
Kutluyoruz.
Kutluyoruz.
Ee,
Babalar gününüz kutlu olsun.
Bütün babaların, bütün babaların.
evet. Hayatını kaybeden babalarımız da nurlar içinde yatsınlar diyelim.
Amin.
Bölümümüzün sonuna geldik. Dalia hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Kızım dünyanın en güzel kızı işte Lizan'la beraber.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yüzde elli elli.
Güzel.
elli bir ben de çaktırmıyor arkadaşlar.